Merhaba arkadaşlar, bugün size Havensis marka MPPT şarj kontrol cihazını tanıtacağım. Cihazımız 30 amperlik bir şarj kontrol cihazıdır. Öncelikle kutuyu farklı açılardan size göstereceğim. Cihazımızı evinizde, karavanınızda, bahçelerinizde kullanabilirsiniz. MPPT şarj kontrol cihazları PWM şarj kontrol cihazlarına göre daha yüksek verimlilikte çalışan cihazlardır. Kutu açılımına geçiyorum. Kullanma kılavuzumuz. İçinden bir adet şarj kontrol cihazı çıkıyor. Bir adet soket çıkıyor. Bu ısı sensörü alt kısmına takılıyor. Şu şekilde göstereyim. Cihazımızın üzerinde güneş paneli bağlantı girişleri, akü bağlantı girişleri, güç çıkışı var. Cihazımız 12 volt ve 24 volt ile çalışabilmektedir. Yerli üretim bir cihazdır. Farklı açılardan da şu şekilde gösteriyorum. Üzerinde ayarlama bölümleri mevcut. Akü ve güneş panelinden gelen enerjiyi gösteriyor. İkaz bölümleri var. Güç çıkışını belirten bir ışık koymuşlar üzerine. LCD bir ekranı var. Siparişleriniz için açıklama bölümünden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.